Hayırlı günler olsun. İyi misiniz? Allah razı olsun.
Ben sana
Eyvallah. Biz öyle sıktık da bizim elimizi, biz ayaklarımızı yerde bırakmaz Allah'ın izniyle. Eyvallah. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin? Abi merhaba.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Gençlik Spor Bakanlığı'ndan emekli araştırmacıyım. Bir ricam var.
Oh, eyvallah. Buyur, şöyle merhaba diyelim.
Bu benim bahçem. Kendi bahçem, Sayın Bakanım.
Şöyle merhaba diyelim.
Bu benim bahçem.
Ha, bu hale geldi.
altmış yaşından sonra bu halen başladı. Fındığım var, yüz elli kilo, o da bu hale geldi. İncirim var Sayın Bakanım, hiç olmadı. Böceklerden bıktık. Bu Karadeniz bölgesine bir çare. Kendime bir şey istemiyorum Sayın Bakanım.
Eyvallah. İsim neydi?
Benim adım İbrahim Bayrak.
Evet, ben böyle.
Faruk Özal Bakan döneminde müdürlük yaptım.
Sen yalnız orada ne, ne, ne olmadıysa onları topladın ha buraya. Hiç olan bir şey yok mu? İlla vardır olan bir şey. Sen hepsini topla. Sabah bana bir incir getirdiler, iyiydi.
Ka kar, karın, karınca armudum oldu.
Eyvallah, olan bir şey var gene ama bunlar hakikaten.
Onlara bak. Tarım müdürü, Tarım Bakanı gelecek. Tarım müdürüyle de görüşüyorum burada. Tarım İlçe Müdürü.
Eyvallah.
O arkadaş da bana yardımcı olur da.
Eyvallah. Ben de seni dinledim.
Gelmişken dedim,
Tarım Bakanı benim çok iyi arkadaşımdır. Ona da anlatıyorum.
yani tüm Yomra böyle.
Eyvallah.
Bakanım çok teşekkür ederim.
Memnun olduk. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sen, sen, sen dükkanı aç da.
Bir fotoğraf alabilir miyiz Sayın Bakan?
Alalım hadi bakalım.
Alalım lütfen.
Gel.
Müsaadenizle efendim.
Bakanım. Başkanım gelsene.
Buradayız. Çekiyoruz efendim.
Şimdi eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Bir tane bayrak almadın yanına ama yönetimde
Allah'a emanet olun. Eyvallah, sağ olasın.
Caddemizin
on beş sene üyelim.
Görüşmek üzere. Hayırlı günler. Sağ olasın.
Nasıl?
Sayın Başkanım hoş
Görüşürüz.
Geleceğim sana. Sayın Bakanım Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Eyvallah. Hadi hayırlı
Oo Sayın.
Bakanım ayağınıza sağlık.
günler olsun. Eyvallah. Hadi hayırlı günler olsun.
Bizim çayımız geldi. Şimdi sen bunu İbrahim'le